Yok arkadaş ya, neredeyse yirmi dört yıldır bu ülkede her sabah berbat haberlerle uyanıyoruz. Hani eskiden sabah uyanınca bugün ne yapsak falan diye düşünürdük. Şimdi ise refleks tamamen şu olmuş durumda. Bugün ne gitti? Bugün neyimizi kısıtladılar? Bugün hangi kapıyı daha mühürlediler? Ve bugün o listeye maalesef ki bir madde daha eklendi dostlar. Hani yurt dışı alışverişte şu otuz euro muafiyet mevzusu var ya, hani küçük paket, ufak tefek ihtiyaç, bir şeyler alırız dediğimiz. İşte onun da fişi çekiliyor. Yani birkaç hafta sonrasında basit beyan denen o sistem tamamen bitmiş olacak. Şimdi görüyorum birçok kişi şunu soruyor. Abi nasıl yani, biz artık yurt dışından hiçbir şey alamayacak mıyız? Vergisini ödesek de mi alamayacağız? Ne olacak şimdi? Merak etmeyin dostlar, aklınızdaki tüm soruları elimden geldiğince gidermeye çalışacağım. Ancak olayları daha iyi anlamanız için en anlaşılır şekilde anlatmaya çalışacağım. Sonra da tabii ki asıl meseleye geleceğiz. Yani bu işin kimin işine yaradığından bahsediyorum. Kimin cebine gittiğinden. Tabii ki bizim bunun acısını nasıl çekeceğimizden. Şimdi aranızda hiç bilmeyenler için açıklamam gerekirse, bugüne kadar yurt dışından küçük paketler geldiğinde basitleştirilmiş gümrük beyanı diye bir şey vardı. Yani ne oluyordu? Kargo firması senin adına işleri hallediyordu. Sabit bir vergi ödüyordun. Paket geliyordu, konuysa kapanıyordu. İster beş euro olsun, ister yirmi beş euro. Sistem daha çok bireysel kullanıcı için çalışıyordu. Ancak dostlar diyorum ya, Şubat itibariyle bu sistem tamamen bitiyor. Yani artık basit beyan olmayacak. Kargo firması halleder de olmayacak. Vergisini ödedim alırım kolaylığı da olmayacak. Bundan sonra ne olacak biliyor musunuz? Normal ithalat prosedürü olacak. Peki bu ne demek diye soracak olursanız, mesela diyelim ki bir tane ürün yurt dışından geliyor. Öncesinde gümrük beyannamesi açılacak. Ardından gümrük müşaviri tutulacak. Antrepo, ardiye, ordino, sunum ücreti, ürüne göre test, belge, uygunluk falan filan. Yani jargonu bir kenara bırakmam gerekirse o bir dolarlık telefon kılıfı bile sana on on bin liralık masraf çıkartabiliyor. O yüzden de bu haberi gördüğü zaman o çok iyi lan vergisini verip alırım işte diyen arkadaşlar. Keşke düşündüğünüz gibi olsa. Kaldı ki mesela bu noktada şuna da değinmek istiyorum, özel olarak değinmek istiyorum. Bu karar tabii ki de bir sabah uyanıp alınmadı. Yıllardır adım adım buraya getirildik. Mesela iki bin dokuzda limit bin beş yüz euroydu. Pandemiden sonrasında yani iki bin yirmi ikide bunu yüz elli euroya düşürdüler. iki bin yirmi dört yılının sonuna doğru da otuz euro oldu. iki bin yirmi altıda ise kısacası her zaman olduğu gibi önce düşürdüler. Sonra birazcık daha düşürdüler. Sonra kargo dahil dediler. En sonda kaldırdık dediler. Ama neyi kaldırdılar, neyi saplayacaklar onu henüz söylemediler. Toplumda da tabii ki belli bir kısım bir şey olmaz ya, zaten dışarıdan alışveriş yapmıyorduk, yurt dışından alacaksan vergisini ver al falan diyordu. Bugün geldiğimiz noktada dostlar ne oldu biliyor musunuz? Vergisini versen alamıyorsun. Almak istesen prosedür boğuyor. Prosedürü geçsen fiyat uçuyor. O yüzden şimdi gelelim asıl meseleye, yani bu kararın kimi vurduğuna. Çünkü hak verirsiniz ki bu karar sadece ucuz ürün alanları vurmuyor. Peki en çok kimi vuruyor biliyor musunuz? Üreteni, deneyini, geliştirmeye çalışanı.
Mesela prototip yapan öğrenciyi, P C B tasarlayan genci, robotikle uğraşanı, kısacası bugünün hobi diye görülen işleri yarının sanayisi olan insanları vuruyor. Bakın çok net söylüyorum. Bir öğrenci bir devre kartı tasarlıyor. Bazen ilk seferinde başarısız oluyor. İkinciyi çiziyor. Üçüncüyü deniyor. Yani bu süreç tamamen deneme yanılma. Ama devlet artık ne diyor biliyor musunuz? Her denemen gümrük beyanı. Her denemen binlerce lira. Her denemen aylarca bekleme diyor. Soruyorum her birinize, ne olacak? Bu çocuklar ne yapacak şimdi? Boşver mi diyecekler? Aman yapmayayım mı diyecekler? Sonra da çıkıyorlar diyorlar ki niye biz makine üretemiyoruz? Niye hep dışa bağımlıyız? Cevap burada kardeşim. Sen tabii ki de kamera karşısına çıktığında ithalatı kıstık diyebilirsin ama uzun vadede geleceği kısmaktan başka bir bok yapmadınız. Bir de bu kararı savunurken yıllardır aynı şeyi söylediler. Yerli üreticiyi koruyacağız, ithalata bağımlılığı azaltacağız, ekonomi denge sağlanacak. Hangi yerli üreticiyi koruyorsun mesela? Bakın dostlar, burada çok kritik bir ayrım var ve yıllardır özellikle bu ayrım karıştırılıyor. Yerli üretici, yerli ithalatçı. Bakın bunlar aynı şey değiller. Çünkü bir ürünü Çin'de ürettirip oradan konteynere koyup Türkiye'ye getirip üzerine etiket yapıştırırsan sen üretici değil, aracı oluyorsun. Ee soruyorum ey devlet yöneticileri, bu sistem tam olarak kimin işine yarıyor arkadaş? Vatandaşın mı? Öğrencinin mi? Mühendisin mi? Hayır, sadece ve sadece üreticiyim adı altında aracılık yapanların. İşte şimdi ise bu yeni kararla ne olacak biliyor musunuz? Artık ben yurt dışından alırım deme şansın olmayacak. Alternatif bulurum deme şansın da olmayacak. Vergisini öderim ya deme şansın da. Kısacası seve seve yerli üretici adı altında aracılık yapanlara mecbur bırakıldın. Ve bildiğiniz gibi mecburiyetin olduğu hiçbir yerde fiyat ahlakı diye bir şey olmaz. Bu ülkede artık ucuza ulaşmak suç. Alternatif aramak suç. Kendin çözüm üretmek bile suç haline gelmiş durumda. Ve en acısı da şu dostlar. Bu kararların bedelini alanlar değil. Bu videoyu izleyen sen ben gibi yaşayanlar ödüyor. Şubat ayı itibariyle pratikte artık daha pahalı, daha mecburi, daha kapalı bir sisteme geçiyoruz. Şimdiden bilginiz olsun. Ekstra olarak da hepimize geçmiş olsun.